Alacağız.
Dibe em kê we û va heywana kê gî derbasa vî alî kine.
Arabanızı 3-5 gün sonra.
Dibe araba
Abi 3-5 gün sonra sen buraya geldi.
Araba
Arabalar hepsi gidecek.
Araba bir
Hepsi orada bitecek yani şimdi.
Vezirê me, mendûbê me. Yek şuraya bakın.
Abi ben konuşacağım. Bir de hepsi eşyalarımız buradaydı. Yani şimdi bombalar buraya vuruyor. Bu arabalar hepsi gidecek.
Ne ketin?
Leyvana ket, levdara ket, araba ket.
بس بیاری مرا جاگی چه بکن.
Yani eğer o tarafta bir kamp bir şey, o arabalar hepsi burada duracaksın, tamam. O iş bitecek.
Tamam, anladım. Önce bir hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun abi, sağ olun.
İnşallah bu yaşadıklarınız son olur inşallah.
Vay ve talibe inşallah.
Şimdi Suruç'a gelen, Türkiye'ye gelen kardeşlerimizi ziyaret ettik hepsini tek tek.
Debe go vay derbas tabi hali buni tek tek çun ziyaret tamam me tek tek em şuna cem wan ziyaret.
Onları sağlıklı bir yerde yerleştirmek için altyapıyı yapıyoruz ve güzel yerlere yerleştirme çabası içerisindeyiz.
Debe ciye go naha go meçhu ziyaret kirini ciye wan sever hatiye wan ciye pira şebab em wana li vir dihewînin inşallah.
Yemeleri, içmeleri, her şeyini şu anda karşılayacak güzel kamplar kuruluyor.
Debe xwarinê wan ve xwarinê wan raketinê wan cî tewrî şebab em niha wê şûnê çiye dikine hazir e jî.
Sizin de zor durumunuzu görmek için ben buraya geldim.
Debe va tiştê ku hûn tengayê têdam ez hatim bibînim çavê serî xwe bibînim.
İnşallah salimen siz de geçeceksiniz.
Debe inşallah wê hûn jî derbasa vî halî bine.
Eşyalarınız ve arabalarınızla ilgili bir iki gün içerisinde Ankara'da ben bu konuyu taşıyacağım. Yerinde görüp gördüklerimi Ankara'da değerlendireceğiz.
Debe ez ki niha vegerime Enqereyê va ser arabê ve ser wasitê ve em kê belkî derbasa vî halî kirin.
İnşallah kısa süre içerisinde bir karar size iletilecek.
Inşallah.
Yani çend riya dirêj ke bab çend roja dirêj ke.
Rokê di roja.
Bê hat gihîşte me xezîfetê.
Ben hemen bu Şanlıurfa'nın milletvekili ve buradan seçim bakanım yani buralıyım ben.
Abi. Mara hayvanın
Şimdi hem hayvan hem arabalarla ilgili bir durum değerlendirmesi yapıyoruz. Kısa sürede bunun kararını verilmesi lazım.
Ser vê müzakere dikin em ki inşallah derbas kine. Heya rokê de em ki derbas kine inşallah.
Zor bir durumla karşı karşıyayız ama bilin ki bizim kalbimiz de sizin için yanıyor. Bunu bilin.
Bera hûn nizan hûn tengaya kirin berkelî me jî cem wê ser wê cem şewitine yani.
İnşallah hem hayvanlar hem arabalarla bir çare bulacağız yani.
Hem hayvan hem jî araba ke derbas vî halî kirin inşallah.
Bas kerema xwe heval.
Abi.
Abi koyak bir tane var mümkün
Çi zaman hep
Abi اسمع اسمع Abi بس بسمع هذا جد ميرن ترجمة كمان روجا بره لبركة جيرانه من شويت یار میگی خاطر دی 20 hayvan بره او دا آداش در روجا بره چه دمانه و حتی دریا کو هم گینر چه دمانه اون دیدنا ما کو دریا هم نره.
Ya tamam da şimdi hemen buradan ayrılır almaz telefon bağlantısı kuracağız.
Dibên heskê ji vir hema herin telefona Enqerê
Hemen
Ne kapıken, ne kapıken, ne kapıken merak etme.
Bunlar araçlarını bırakıp gidemedik. Abi. Araç ve hayvan sahibi burada.
İnekler koyun tele yakın oldu, asker öldürdü.
Harbi Kobani.
Her çeylek 5000 distînin, dawê jî 5000 distînin. Arabanın yanında. Abi hanê ne. Ava xatî hanê. Ava xatî hanê. Bura tasvire hûn esas da tasvir kim hûn? Efendim, yani bari alameti
arabalara bir yer yapın. Ayrıca konuşalım. Önce bir sizi bu badiyeden bir kurtaralım da onlar da ayrıca konuşalım. Önce şu sıkıntıyı atlalım. Diğer konuları konuşuruz yani.
Ne yapılıyor, ne yapılıyor?
Bira bes bira damana kemer.
Buradan mı geliyorsunuz, köylerden?
Buraya barajı saat derbas. Batı Türkiye dibine derbas.
Tamam, anladım. Anladım.
Al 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 al. Al abi böyle. Al al al. Al. Tamam tamam tamam. Şunu al. Şunu al.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın hepinize çok selam var.
Serok Vezir
Şimdi yaptığımız görüşmeye göre pazartesi gününden itibaren araçlarınızı iki yerde, biri Yumurtalık, biri Kengelli'de. İki yerde arabaların geçişi olacak.
Dibêj duşemê û şinda di ciya sebe erebê we yek li vir yek jî li Elîzera dike erebê we derbasa vî halî bine.
Arabalar bu iki yerde park edilecek.
Bu erebê we dike werine vî halî dike şûnek jê re çêbe erebe dike li wir bine.
Orada kalacak. Eşyalarınızı alacaksınız.
Hûn tê xiradî xwe bînin derbasa wî halî kin erebê we jî li wir bimîne.
Kesinlikle araba oradan, yani o yerden kımıldatılmayacak.
Erebê we dike ji wir dernekevine li wê şûnê.
Anladık mı?
Tamam.
Tamam. Doğru ya. Haydi. Hayvanlarla ilgili de hayvanların alınması konusunda da Sayın Başbakan talimatı oldu.
Dibê teve heywana jî serok wezîr ew dayê dike derbas beye.
Ama hayvanlar sizinle beraber değil, hayvanların kesilmesiyle ilgili.
Dibê seve şerjêkirinê heywana yani bi we re derbas nabe hat dike ji we bikire.
Alacağız, keseceğiz, yine kamplarda sizlere onu sunacağız, size ikram edeceğiz.
Hey dodine ne iş harcı.
Sağımlıklar bilmem artık, o ayrı bir şey ama sağımlık olmayanlarla ilgili böyle bir uygulama yapacağız.
Yani hana dodine tiştek dinî cihê ye bes wayî ser wî jî dike şoxilekî bikine.
Bununla ilgili de pazartesiden itibaren Sayın Valimiz ve yetkililer çalışmayı başlatacaklar, sizinle irtibatlı olacaklar.
Roy dişemê jî muhafiz û müdür mentîqe dikê çalışma ki yani şoğla ki dikê çê bikine sebe araba dervasa vî halî kin.
Vera beş beri dişeme me xelas kem şu bada tirsin. Mecal serheda tene dehini havale melve dere hata kuştin hate. Beri dişeme bira me xelas kem dişem duriye ko em gî mirin em kê çi bikin.
Diyor ki 2 kilometre bizim uzağımızda.
Nik tane şune ma nik.
Ne?
Nik tane ma.
Nik tane ma nik.
Niki xwe tane ma Fadil Hemkî nebe xalê min li vê derê al wî alî çû.
Ay ne diyor, ne diyor?
Diyor ki bize yarın için bize o tarafa alma gibi şeyler.
Heta dişeme timera nemîne em zarê gê herne em dewîr û erbana û heywana gê herne
2 kilometre kare yaklaşmış.
Şimdi yarın yetişirse yapacağız ama yani bir kişi iki kişi değil ki bu.
Dibe sıba pêgê ama sıba bes bes.
Yetiştirirsek yarın öğleden sonra, ama yetişmese pazartesiden göre. Bir şey söylüyorsak bunun yani yerine gelmesi lazım. Ezbere konuşmak olmaz.
Dibe qasî em pêgînin ama sıba negê jî roy dişemê dest pê bikine.
خودش قاسی پانه برا سبابه هیرو به بری سبابه سبابه بری سبابه.
He? Ya olursa
Baba piştê me xara, baba piştê me xana.
La baba 2 kilometre tane ortaya bajêr da
2 kilometre, 2 kilometre.
ya tamam ya biliyoruz da şimdi olursa yarın ama yetişmese araç yeri belirlenecek, yani bir garaj yeri oluşacak.
Dibe em zane. Dibe bibe sıba. Nebêjî roy dişemê em kê şûnê garajê bêli bikine ku sebeba araba werin têkevin.
Tamam.
Yani şpara ma digirin ha na Daesh şpara ma digire ha. Daesh para medeni metena şpara digire.
برا حماية عسكر ورا عسكر ورا مقورين كي عسكر وأنا ورا مقورين كي.
Bir asker bir hilal ahmar da kebe beylime. Bas ma himaye bike. Diyor ki IŞİD zaten gelmiş buraya kadar yaklaşmış, yani bizi koruyacak askerler talep ediyor.
İbareten vaseten.
O ayrı bir konu. Güvenlik konusu ayrı. Önce bir siz sağlıklı bir şekilde geçmenizi sağlayın.
Dibe berem xazına gomun bere derbas bin yani bere bir çiğ xazına.
O ayrı bir şey yani. O büyük bir felaket o.
Yani ha dawar derbas be.
لا دور درباس به ما تسلا برا هیرو پیدا می‌کنی.
Ke derbas bin mego.
Ve dawar derbas be hasin bro bimine nemişke emrihi xo bolo
Ya şöyle önce sizin canınızı kurtaran hele.
Tamam.
Bere
Araba. Tamam. Hayvan. Tamam. Selamünaleyküm.
Selam xatırı var.
بس باش با قمرا پیرا بیجه. قدیفه ور نف ما را لیکون نف ما و عربه و زاروک بمرن دبه معقوله هم خل حدود قلیبین بر عسکر خل ما نخوي چاغه. خب بس شخصی خواه نه حیوان خواه نه عربانه خواه بس شخصی خواه.
Muhtemelen biz kendimize hani gece
Abi
Asker burada, asker burada.
Asker burada, burada.
Asker İlber.
Asker nerede komutan? Komutanım burada. Tamam. Komutan burada. Tamam. Ya niye atıyorsunuz ya?
Arkadaşlara verelim. Atma değil, hayır, verelim, verelim.
Ver. Tamam. Hadi bakalım. Veya sonra. Gel abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Değerli basın mensupları, 2 gündür Şanlıurfa'da tüm kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte temaslarımızı sürdürüyoruz. Özellikle 19 Eylül'de IŞİD unsurlarının saldırısı neticesinde Kobani'den bildiğiniz gibi yoğun bir şekilde Türkiye'ye göç etmek zorunda kalan Suriyeli vatandaşlarımız oldu. Bu vatandaşlar 19 Eylül'den bugüne kadar sayıları 160 bine ulaşmış bulunmaktadır. Ağırlığı 3 gün içerisinde Türkiye sınırlarından geçerek şu anda 80 bin civarında Suruç ve köylerinde ve merkezinde olmak üzere adeta bölgeye dağılmış durumdadırlar. Öncelikle Suruç'taki gerek parklarda, gerek cami avlularında, gerekse komşu ve akrabalarının yanında kalan Kobani'den gelen Suriyeli vatandaşları ziyaret ettik. Onların devletimizin sıcak eli, sıcak çadırı, sıcak güvencesi altında olduklarını söyledik ve bir kısmının devletin kurmuş olduğu bu merkezlere taşınmalarını ve sağlıklı ortamda yaşama imkanlarının değerlendirmeleri gerektiği konusunda kendileriyle uzunca gün boyu konuştuk ve bazılarında da başarılı olduk. Onların bu kamplara gitmelerini sağladık. Şu anda devam ediyor. Yaklaşık 6500 civarında Kobani'den gelen Suriyeli vatandaş şu anda devletin kamplarına taşınmış bulunuyor.
Diğerleri ise dediğimiz gibi bazıları sağlıksız koşullarda yaşamlarını sürdürüyorlar. Burada Türkiye'nin Kobani'den gelen Suriyeli vatandaşları, Kürtleri kucak açmasını hazmedemeyen unsurlar da var. Bunu da açıkça ifade etmek istiyorum. Bu böyle dramatik olayların yaşandığı bir ortamda kabul edilebilir bir yaklaşım değil. Türkiye 1,5 milyon Suriyeli vatandaşa kapılarını açtı. Bütün görevliler canhıraş bir şekilde Suriyeli vatandaşların sıcak aşa ve sıcak bir mekana kavuşmaları konusunda çalışırlarken bu kucaklamayı hazmedememeyi ben pek insani değerlerle bağdaştıramadığımı da burada vurgulamak istiyorum. Sıcağı sıcağına bu olayları gördüğüm ve yaşadığım için ifade ediyorum. Onun için sağduyulu bütün vatandaşlarımıza söylüyorum. Bir an önce akrabalarında olabilir, komşularıdır, olabilir. Ama sağlıksız ortamlarda devletimizin oluşturduğu bu kamplara yerleşmeleri konusunda bir kez daha ben de çağrıda bulunuyorum. Bu işin birinci yönü. İkinci cephesi şu anda bulunduğumuz Yumurtalık bölgesi. Buradan geçişler sağlanıyor şu anda. İlk günlerde 10 noktadan girişler sağlandı. Yaşanan IŞİD unsurlarının saldırısı neticesinde yaşanan tablodan dolayı 10 noktadan girişler sağlandı ama bugün itibariyle ve birkaç gündür artık tek merkezden girişler sağlanıyor. Burada bir yığılma var. Karşı tarafta bir yığılma var. Aynı zamanda da top sesleri geliyor. Çatışmaların sürdüğü izlenimini ve haberlerini siz de yapıyorsunuz, öyle tahmin ediyorum. Biz de gelir gelmez burada birkaç top sesini bu süre içerisinde duyduk. Dolayısıyla karşı tarafta yine endişe devam ediyor. Belki 1000'in üzerinde araç şu anda sınıra dayanmış bulunuyor. Ve yüzlerce Kobanili Suriye vatandaşı da Türkiye'ye geçme konusunda mücadelesini sürdürüyor. Biz biraz önce Sayın Başbakanımızla yaptığımız görüşmede bu araç, ki araçların çoğu eşya ve benzeri materyallerle yüklü bir vaziyette bekliyor. Bu araçların Türkiye sınırından geçmesi konusunda Sayın Başbakanımızın talimatları oldu. Şimdi güvenlik güçlerimiz Sayın Valimizin başkanlığında uygun iki alan tespit ederek karşıda bulunan ve vatandaşların buraya geçmesine engel olan araçların da burada belirlenen sınır boyundaki iki merkeze Geçmesi konusunda bir talimat, Sayın Başbakan talimatı yerine getirilecek. Böylece karşı tarafta ciddi bir rahatlama söz konusu olacak. İkincisi, yine Kobanili Suriyeli vatandaşların hayvanlarla ilgili de ciddi sıkıntıları var. Biliyorsunuz bu tampon bölge dediğimiz veya mayınlı bölge dediğimiz alanda hayvanlarını salmış bulunuyorlar. Bazen de mayınların da patlaması gerçekleşiyor. Kendileri gelemiyor çünkü hayvanları var, araçları var, üzerinde yükleri var, eşyaları var. Bu konuda da hayvanların alımıyla ilgili Sayın Başbakanımızın bir talimatı oldu. Bunun nasıl olacağı konusunda şu anda gerek Tarım Müdürlüğümüz, gerek afat işlerinden sorumlu ilgili arkadaşlarımız yine Sayın Valimizin başkanlığında değerlendirmeler yapıp hayvanların alımının da sağlanması ve böylece top seslerinin yoğun şekilde geldiği bu alanda ne araçların bir zarar görmemesi, ne hayvanların, ne de özellikle zaten öncelikli olarak da Suriyeli vatandaşlarımızın, oradaki vatandaşların, oradaki Kobanilli Kürt kardeşlerimizin bir zarar görmemesiyle ilgili önlemler yoğun bir şekilde alınmış bulunuyor. Ben burada bizzat olayın sıcak olarak geliştiği bu mekanlarda güvenlik güçlerimizin, askerimizin, polisimizin çok cansiperhane gayretini bizzat gördüm. Millet olarak onlara müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Bütün kamu kurumlarımız AFAD'ından Kızılay'ına varıncaya kadar, Suruç Kaymakamımızdan Şanlıurfa Valimize kadar inanın 24 saat yoğun bir çalışma içindeler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İnşallah kısa süre içerisinde karşı taraf dediğimiz Kobani'de durumlar normalleşir ve herkes evinde sıcak yuvasında sıcak aşıyla buluşur temennisinde bulunuyorum. Ama bugün itibariyle iki önemli sorunu hükümetimiz ve tüm unsurlar oturarak burada değerlendirdik ve Sayın Başbakanımızın talimatıyla hayvan ve araçların geçişiyle ilgili yaşanan önemli sorunu çözmüş bulunuyoruz. Bu yönüyle hayırlı olsun diyorum ve herkese de geçmiş olsun.
Ne zaman başlayacak alımlar?
Normalde yarın başlayabiliriz ama Gerek araçların park yerinin oluşturulması ve gerekse hayvanların kesimiyle ilgili altyapı çalışmaları açısından pazartesi günü başlanmasının doğru olacağı şeklinde bir istişaremiz oldu. Tabii bunu yerelde yetkililer değerlendirip pazartesiden itibaren seri olarak bu konudaki sıkıntıları gidermiş olacaklar.
Sayın Bakan, içeri alınan hayvanlar noktasında nasıl bir tasarruf söz konusu olacak? Bir yere mi yerleştirilecek yoksa kesimleri mi?
Şimdi hayvanların alınmasından amaç onların kesilip yine kamplarda bulunan Suriyeli vatandaşlara sunulması şeklinde düşünülüyor. Bu konunun tabii ayrıntılarını arkadaşlar ya kamyon kamyon alıp kesime götürecekler veya bir şekilde bir formülasyon geliştirecek.
Efendim, o hayvanlar da bir kontrolden geçirilecekler mi?
Tabii şu anda dikkat ediyorsunuz, her türlü giriş çıkışlar sağlıklı bir kontrole tabi tutulmuş durumda. Tabii çok sağlıksız bir ortam, yani kolay değil. 3-4 gün içerisinde 160 bin Suriyeli vatandaşın kabul edilmesi çok büyük bir olay. Buna şimdi ilave olarak da araçlar, hayvanlar ilave ediliyor ki kolay bir sorun değil, yani büyük bir sorun ve bu büyük sorunun çözümü konusunda da fedakarane bir gayret var, çalışma var. Herkesin bunu görmesini de istiyoruz. Herkes bunu mutlaka görmeli. Türkiye bütün insanlığa kucak açıyor. Ayrım gayrım gözetmeksizin herkesi kucaklıyor. Bunun canlı örneklerini biz bugün Suruç'ta ve Şanlıurfa'da ve bu sınır boyunda yaşıyoruz. Kimse nankörlük etmesin diye bunu da açıkça ifade etmek istiyorum.
Satın mı alınacak efendim hayvanlar?
Evet.
Bir sorum daha olacak. Bugün Tavşan beldesine, Suruç'un Tavşan beldesine 6 havan topu düştü. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi çok enteresandır. Bu köye havan topunun düştüğü, 4 havan topunun düştüğü söylendi. Ve çok da kötü bir karalayıcı, Türkiye'yi itham edici şekilde bu konu, bu haber bize iletildi. Hemen komutanlığımız araştırmayı yaptı. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani tüm bu konuda gelen tüm olumsuzluklar karşı tarafta yaşanan sıkıntılardan kaynaklanıyor. Onun için burada her olayı olumlu seyretmesi konusunda güvenlik güçlerimiz, bütün yetkililer gayret gösterirlerken olayı çarpıtmaya dönük de unsurların olduğunu bütün 77 milyonun bilmesinde fayda var. Yani olay insani bir tablo. Yani bu yaşanan olay sıradan bir olay değil. Çok büyük bir göç.
Yani bu olayın üstesinden gelme konusunda mümkün mertebe gelen Suriyeli vatandaşlar burada daha nasıl rahat ettirilir diye bir çaba sergilenirken burada çeşitli alanlara çekilip istismar konusu yapmak inanın kabul edilebilir bir şey değil. Onun için Türkiye Kobani'ye de kucak açıyor, Tel Abyad'a da kucak açıyor, Resul Ayne'de kucak açıyor ve bunu dünya öyle tahmin ediyorum. Gözleri kör olmayanlar görüyorlar. Yurt içindekilere de sesleniyorum. Bu kucaklamadan rahatsızlık duymayın. Türkiye Cumhuriyeti devleti büyüktür ve bu büyüklük, bu şanına yaraşır şekilde bu kucaklamayı yapıyor. Kimsenin de bundan rahatsızlık duymaması gerekir. Lokal anlayışlar, lokal yaklaşımlar, ırkı yaklaşımlar, mezhebi yaklaşımlar bizim devletimizde yok, olmayacak. İnsan merkezli bir yaklaşımı sürdürmeye devam edecek. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.